Arkadaşlar merhaba. Günlük bültenle karşınızdayım. Beni Twitter'dan Borsa Analiz kırk dört olarak da takip edebilirsiniz. Haberlere göz atalım. Ee, bugün aslında çok ciddi bir haber yok. Türkiye'de büyüme verisi açıklanacak. Ee, Erdoğan'ın on beş otuzda mevcut kabineyi son kez toplanacağı. M S C I endeksi değişiklikleri bugün devreye giriyor. Almanya'da öncü tüfe verileri açıklanacak. Amerika'da bir Chicago verisi açıklanacak. Ee, burada en önemli takip etmemiz gereken haber bu. Cuma gününe kadar yeni kabinenin açıklanması bekleniyor. Bu Cuma günü de olabilir. Yarın da olabilir. Ee, lakin, e, bu haber çok önemli. Bunu önemli takip ediyoruz. Çünkü şu an bu haberle beraber gidiyoruz. Şirket haberlerine geçelim arkadaşlar. Ee, Armada'da bir isim değişikliği var. Ee, bir Haziran'dan itibaren de I N G R M olarak devam edecek. Aselsan'ın bir iş ilişkisi var. Ee, bir nokta bir milyar T L ve otuz üç nokta dokuz milyon dolar, e, gibi bir iş haberi var. Bunlar da iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi altı arasında teslim edilecek siparişler. Varma'da dört nokta altı milyon euro tutarında makine ve ekipman alımlarına ilişkin sözleşme imzalandığı açıklanmış. Balat, A bir Ulusal Enerji Yatırımları'nın Balat'ta sahip olduğu altı yüz adet payın İbrahim Özgür Özel'e devredildiğini açıklamış. Kütahya Porselen'de, e, üç yüz elli dokuz kişinin işten çıkarılması vardı. Bununla ilgili bir üretim durdurma durumu söz konusuydu. Bunu bir Haziran'dan itibaren bertaraf etmiş ve bir Haziran'dan itibaren tam çalışmaya başlayacaklarmış. Bir de, e, N G Porselen ile şirket arasında üç yıllık bir sözleşme imzalanmış. E, burada Kütahya Porselen fason üretim yapacak N G Porselen adına. Koç Holding'in bir haberi var. Koç Finansal Hizmetleri paylarının iştirak modeliyle kısmi bölünme yoluyla Koç Holding'e devredilmesine karar verilmiş. Sinpaş'ta, e, pardon, Kızılbük'te bir haber var. E, biliyorsunuz, e, Kızılbük'ün bir inşaat durdurulma süreci vardı. Ç E D olumsuz kararı gelmişti. Sonra olumlu karar verildi. Bu hisseye yansıdı. E, şimdi tekrardan mahkeme yoluyla bu ÇED'i iptal etmeye, e, sistemiyle, istemiyle dava açılmış. Bu aslında çok iyi bir haber değil. Tabii mahkeme ters bir karar verirse iyi bir habere dönüşebilir.
Parsan, Ar-Ge projesi kapsamında Dokta ile birlikte başlatılan Arka Aks Kovanı projesinde numune üretiminin tamamlandığını açıkladı. Parsan da sevdiğim e, şirketlerden bir tanesi. E, Papil'in e, bir Batı Afrika ülkesi arasında biyometrik kayıt ve biyometrik ödeme sistemi ile ilgili teknik hizmetleri kapsayan bir nokta iki milyon euro tutarında sözleşme imzalandığı açıklandı. E, bu da e, şirkete baktığımızda bir nokta iki milyon euro da e, kötü bir rakam değil. Şekerbank e, şirket geri alım programının sonlandığını açıklamış. Türk Telekom bir finansman kredisi anlaşması imzalamış. Bank of China arasında seksen milyon euro tutarında uzun vadeli bir kredi anlaşması imzalandığını açıklamış. Zoren'in bir beklentisi var. iki bin yirmi üç yılında şirketin satış gelirlerinin otuz sekiz ila kırk iki milyar T L, FAVÖK'ünün de on ila on iki milyar T L olarak beklediğini açıklamış şirket. C V Enerji şirket ile müşterisi D Solar Danışmanlık arasında iki nokta iki milyon dolarlık bir anlaşma sağlamış. Kozmo şirket bağlı ortaklığı Mekatronik Yapı'nın TÜBİTAK ihalesini bir nokta sekiz milyon euroya kazandığını açıklamış. Borsa İstanbul Dirit'i uyarmış. Doğuş Otomotiv e, yabancı bir şirketle Türkiye'de bir römork damper satış hizmeti için e, yerine getirilmesi için sözleşme imzalandığını açıklamış. Güzel bir haber. Durdo şirket kayıtlı sermaye tabanının yüz milyon T L'den beş yüz milyon T L'ye yükseltilmesine tescil etmiş. Deniz Gayrimenkul Ankara Eryaman'daki iki dairenin toplamda üç nokta yedi milyon T L'ye sattığını açıklamış. Ege Seramik şirketin kayıtlı sermaye tabanının yüz elli milyon T L'den üç milyar T L'ye yükselmesi için Sermaye Piyasaları Kurulu'na başvuru yapmış. E C B elli dokuz gün vadeli yirmi iki nokta elli sekiz milyon T L tutarında bono ihraç etmiş. Pay alım satım haberlerine geçiyoruz. Anadolu Grup Holding'de e, bir pay alım haberi var. E, az bir alım bu. üç bin beş yüz adet bir pay alınmış on dört lira elli kuruş fiyattan. Alarko'nun bir e, satış haberi var. Alarko'nun ortağı olduğu Dalia Garih tarafından altmış iki altmış beş ve altmış dört altmış beş fiyat aralığından iki milyon adet pay satılmış ve şirket sermayesindeki payı da yüzde on dört nokta yetmiş sekize gerilemiş.
Akfen'de e, pay alımları vardı ve bu alımlar devam ediyor. iki milyon adet pay alınmış. E, Gedik tarafından da alınan, sürekli alınan e, paylar vardı. Burada da iki yüz elli bin adet pay alınmış. Inveo'da aynı şekilde yüz bin adet. Logo otuz bin adet bir pay alınmış. E, liderde bir satış e, haberi var. Metin Boraks tarafından yetmiş nokta yetmiş fiyattan yedi yüz, özür dilerim, dokuz yüz yetmiş adet pay satılmış ve şirket sermayesindeki payı da altmış dokuz nokta sıfır dokuza gerilemiş. Medical Park'ta da bir alış var. otuz beş bin adet bir alış var. Parsa'nın Gürüş Holding tarafından alınan payları var. altmış nokta doksan beş fiyattan sekiz bin adet. Tekrardan e, Parsa'nın Ortam Doğalgaz tarafından alınan bir dört bin yüz on beş adet payı var. Bir portföy alımı var. İstanbul Portföy tarafından üç milyon beş yüz yetmiş adet pay alınmış. E, bu da şirketin yüzde beş nokta on üçüne tekabül ediyormuş. Ulu'nun uzun zamandan beri zaten e, ara ara aldığı paylar var. Bu da e, altmış sekiz bin adet pay alındığını söylüyorlar. Vestel ve Zoren'de bir satış haberi var. Zorlu Holding tarafından e, sekiz yüz elli bin adet payın kurumsal bir yatırımcıya devri gerçekleşmiş ve Zorlu Holding'in Vestel'de e, payı yüzde elli sekiz nokta kırk yediye gerilemiş. Zorlu Holding tekrardan e, bir yine satış haberi var. Özel emirle yedi milyon iki yüz on dört bin adet pay kurumsal yatırımcıya satılmış ve Zorlu Holding'in Zoren'deki payları da yüzde otuz dokuz nokta altmış ikiye gerilemiş sevgili arkadaşlar. Sermaye artırım haberlerinde bugün Cemtaş'ın yüz milyon T L'den beş yüz milyon T L'ye çıkardığı bir sermaye artırışı vardı. Bu da güncel olarak dünkü kapanışı baz alırsak dokuz nokta sıfır dokuz elli dokuz liraya denk gelmektedir sevgili arkadaşlar. Bugün temettü haberleri var. Bugün ödenecek, ayın otuz birinde ödenecek temettüler var. Ee, Alarko bugün net sıfır nokta yirmi dokuz kuruş bir temettü ediyor. Gedik on yedi kuruş, temettü ödüyor. Gentaş on bir kuruş, Oyak Yatırım Ortaklığı yirmi altı kuruş ve Şişe'nin de altmış bir kuruş temettü ödemeleri net olarak bugün temettü ödemeleri var arkadaşlar. Ee, kapanış ve temettü düşülmüş baz fiyatları da sağ tarafta yazıyor. Oradan da takip edebilirsiniz. Dilerseniz bir teknik görünüme bakalım. Dün canlı yayında bakmıştık ama tekrardan bir tazeleyelim. Arkadaşlar endeksin teknik görünümü güçlü görünse de teknik olarak aşağılardaki e, boşluk bölgelerimiz, gap bölgelerimiz kafa karıştırıcı. Şu anlık teknik olarak hiçbir problem yok. Zaten e, iki bin yirmi birin Ekim aylarından beri gelen bir trendimiz vardı ve ben uzun zamandır bu trende riayet ediyordum. Canlı yayınlarda da bundan çok bahsettim ve evet yirmi beş Mayıs gününde de bir doji mumumuz gerçekleşti. Bu doji mumu e, teknik olarak trend dibinde yapılan ve yukarı doğru dönmesi beklenen mumlardan bir tanesiydi. Keza o şekilde oldu. Ee, eğer buradan bir geri çekilme yapacaksak tekrardan bu trend çizgimizin alt bölgesine temas etme potansiyelimizden de bahsedebiliriz. Yarınki günlük bülteninde görüşmek üzere. Bol kazançlar arkadaşlar.